Kuaföre gitmem lazım. Saçlarımı yaptıracağım. Neyse artık yola başlayabilirim. Yani kuaföre gitmeye başlayabilirim. Hemen şöyle ayağa kalkayım ben. Evet, artık gidebilirim. Ay, düştüm. Neyse artık gidebilirim. Hemen kuaför zaten evimin çok yakınında. Geldim bile. Hemen şuraya oturayım ve çalışanları bekleyeyim. Heh, ben geldim. Ne isterdiniz hanımefendi? Ben saçlarımı yaptırmak isterdim. Nasıl bir saç modeli? Ee, bir şuradan toplatmak, bir de şuradan toplatmak isterdim. Tamam. O zaman önce sizi şuradaki koltuğa alayım. Koltukta saçlarınızı tarayacağım. Tamam, hemen geliyorum. Tamam, ben de sizi burada bekliyorum. Hemen kalkayım ben şuradan. Evet, geldim. Hemen birazcık daha dikleştireyim şurayı. Arkamı döneyim. Siz kolayca saçlarımı tarayın. Tamam hanımefendi. Saçlarınız şöyle durabilir. Evet. Şu anda güzel duruyorsunuz. Hemen. Hatta şöyle. Evet, böyle daha güzel duruyorsunuz hanımefendi. Ben de şuradan hemen tarağımı alıp saçlarınızı taramaya başlayayım. Hemen şöyle saçlarınızı tarayayım. Hemen şöyle elime alayım saçlarınızı. Hanımefendi saçlarınızı taradım, kalkabilirsiniz. Tamam, kalktım. Artık şuraya girebilirim değil mi? Evet, girebilirsiniz hanımefendi ama önce ben size e, üst vereceğim. O üstleri giyip gireceksiniz. Tamam. Ben o zamana kadar geçip şurada oturayım. Tamam, siz orada bekleyin, ben hemen üstünüzü alıp geliyorum. Hemen ben şuradan hanımefendinin mayosunu alayım. Ve şimdi geri kapatayım. Hanımefendi şunu giyin. Tamam, siz bana şunu verin, ben giyerim. Tamam, ben gidiyorum. Tamam. Ay, hemen şunu giyeyim. Hemen şu üstümü çıkartayım. Bu üstümü çıkartayım. Bu üstümü de çıkartayım. Şunu da çıkartayım. Şu kolumu da çıkartayım.
Hemen üstlerimi çıkartıp geliyorum. Evet, üstlerimi çıkarttım. Ve e, şu üstü giyiniyorum. Yani bu mayoyu giyiniyorum. Evet. Giyinmek üzereyim. Ama e, şurayı da takmalıyım. Şurayı taksam giyinmiş olacak. Evet. Ve şimdi öbür kolunuzu takacağım. Tamam hanımefendi. Ay, öbür kolumu takayım da. Ay, takamadım. Ay, çok terledim iki dakikada. Neyse hanımefendi, ben hemen sizi şöyle giydireyim. Evet, giydirdim. Şuranızı da kapatayım. Evet. Giyindiniz hanımefendi. Şimdi artık havuza girebilirsiniz. Yani saçınızı yıkamaya. Aslında ben ta- sadece saçınızı yıkayacaktım hanımefendi ama orada vücudunuzu da yıkamış olursunuz. Burası kuaför ama bir şey olmaz. Zaten vücudunuz ıslanırsa e, diye bu kıyafetleri verdim. Yani bir tane mayo verdim. Burada aslında normal kuaförlerde e, yüzünmez ama benim kuaförümde yüzünüyor. Neyse. Hemen sizi ben yüzdürmeye başlayayım. Hemen şöyle kafanızı sokayım şuraya. Hemen sokayım kafanızı buraya. Saçlarınız çok güzel oldu. Maşallah. Saçlarınız çok güzel oldu. Aslında su içinde daha güzel görünüyor. Dışarıya çıkıyor, birbirine yapışmış oluyor. Neyse hanımefendi. Ben şimdi sizin saçınıza şöyle bir tane köpük var. Bunu sıkacağım. Şu, şu tarafını açalım. Ay düştü. Hemen şöyle şuraya sıkayım bir tane. Ee, bir de şuraya sıkayım. Saçınıza yani. Evet. Evet, saçımı da soktum. Yani sürdüm köpüğü. Çok güzel koktu. Biraz daha süreyim. Yani süreyim derken damlatayım demek istiyorum. Biraz daha.
Evet, saçınız çok güzel oldu hanımefendi. Artık buradan çıkabilirsiniz. Ay beş dakika daha durayım ya. Bir şey olmaz herhalde. Olmaz olmaz. beş dakika daha durun da siz. Ben o zamana kadar sizin havlunuzu hazırlayayım. Hemen şuradan geçeyim. Şu havluyu alayım. Evet, hanımefendinin havlusunu aldım. Havlu burada. Neyse, şimdi zaten hanımefendinin havlusunu şey yapacağım. Hanımefendi biraz daha burada dursun. Ben de o zamana kadar hanımefendinin kıyafetlerini e, hazırlayayım. Hanımefendinin kıyafetlerini buraya koyayım. Evet. Bitti. Son bir köpük daha yapayım. Hemen. Aa, tarak düşüyor. Hemen şuradan tarağı kaldırayım. Heh, kaldırdım. Evet. Saçına da iyice sürdüm. Tamam tamam, çok iyi oldu. Artık çıkabilirim. Tamam, ben de o zaman örtünüzü sereyim. Evet, örtünüzü serdim. Artık gelebilirsiniz. Tamam. Hemen şuradan saçınıza şey yapayım ki yerlere damlamasın saçınızın suyu. Hemen buraya getirdim size. Hemen şöyle saçınızı kurutalım şurada. Ve saçlarınızı tarayalım. Karışmış saçlarınız. Tamam hanımefendi, tarayın tarayın. Uzun zamandan beri taramıyorum. Şaka şaka, tarıyorum tabii ki. Ama üç beş günden beri. Yani üç iki günden beri, beş günle alaka. Neyse ya. Neyse hanımefendi, ben tarıyorum sonuçta. Şöyle düzleşmeye başladı hanımefendi saçınız. Hemen. Saçınızın rengi de güzelmiş. Teşekkür ederim. Önleri şöyle e, sarı. Arkaları da kahverengi. Evet, ben de çok beğendim saçınızı. Hemen şuraları da tarayalım. Evet, tarama işi bitti. Geçip şuradaki koltuğa oturabilirsiniz. Tamam hanımefendi. Aa, ama üstünüzü de değiştirmeniz lazım. Aa tamam. Yeni aldım. Ee, ne, neydi ya? Yeni aldığım üstleri giyineyim ben. Hemen geçip şuradan sepetimi getirebilir misiniz? Tamam, hemen sepetimi getireyim.
Ay sepetinizi getireyim. Sepetiniz bu. İçinde ne kadar çok eşya varmış. Neyse sepetinizi buraya koydum. Siz giyersiniz. Tarağınız da burada. Ben de o zamana kadar şuradaki havuzu çıkarayım. Yani kaldırayım. Evet, oradaki havuzu kaldırdım. Ve şuraya getirebilirim sandalyemizi. Şöyle. Ben gidip o zamana kadar Barbie Hanım'a bakayım. Barbie Hanım, isterseniz üstünüzü ben giyeyim. Yok yok, ben giyerim. Sağ ol. Öncelikle bütün üstlerimi çıkartayım. Bu benim bembeyaz ayakkabılarım. Daha yeni aldım. Çok güzeller değil mi? Bu benim yüz havlum. Yüzümü şöyle sileyim. Buradan benim bir tane tarağım var. Burada belki kullanırım diye bir şampuan vardı. Burada da ikinci en sevdiğim şampuanım. Bu da benim sabunum. En sevdiğim sabunum. Ve bu da yeni aldığım üst. Bunu ve bunu giyeceğim. Bunları geri çantama koyarım. Neyse. Hemen şu üstlerimi giyelim. Önce burayı çıkartıyorum. Şurayı da çıkartayım. Üstüm de ıslanmış bayağı. Neyse. Çıkartayım. Ve bu üst ıslandığı için çamaşır makinesinde kurutma yerine koyayım. Şuraya koydum. Neyse. Geri başlayabiliriz. Geri devam edelim. Şu elbiseyi giydiriyorum şimdi Barbie'me. Evet. Giydiriyorum, giydiriyorum. Ay giydiremedim bir türlü. Hemen üstlerimi giyineyim. Sonra zaten hanımefendi benim saçımı yapacak. Bir giyinemedim. Heh, şimdi giyindim. Giyinemedim dedim, giyindim valla. Ve şimdi ayakkabılarımı giyiniyorum.
Evet, hazırım arkadaşlar. Ve öbür eşyalarımı gidip sepete koyayım. Şu sepeti öncelikle alıyorum. Aldığım sepetin içine önce havluyu koyuyorum. Şu şekilde havlumu koydum. Sonra şampuan ve şöyle şeyler koyuyorum. Sabun tarzı şeyler. Ve şu tarağımı koyuyorum. Ve az önce çıkarttığım üstlerimi koyuyorum. Evet. Çantam hazır. Geçip çantamı bırakabilirim. Evet. Artık saçımı kurutma zamanı. Saçımı burada kurutayım. Ay. Saçım burada kurudu. Ve şimdi gidip saçımı yaptırabilirim hanımefendiye. Sonuçta hazırım. Geldim. Hanımefendi bana, em, yani Barbie hanım bana em, neydi? Saçınıza ne istediğinizi bir daha söyler misin? İz. Tamam, hemen söylüyorum. Hemen em, önce siz saçımı tarayın. Tamam, önce saçımı saçınızı tarıyorum hanımefendi. Sonra em, ne yapıyordunuz? Ha, bir tane toka alın. Tamam hanımefendi, tokanızı alıyorum. Acaba hangi renk alsam? Bana turuncu gibi geldi. Turuncu renk alacağım. Ama iki tane lazım. Çünkü iki taraflı istiyor hanımefendi. Son bir tane daha alayım. Evet. Tokaları aldım. Aldığım tokaları buraya koyayım. Şu yere koydum aldığım tokaları. Ah. Şuraya koydum aldığım tokaları. Ve şimdi saçınızı, saçımı şöyle ayırın. Tamam hanımefendi, hemen. Yani Barbie hanım. Hemen saçınızı ayırıyorum. Evet hanımefendi. Saçınızı ayırdım. Ve toplayın. Ha, sizin ne demek istediğinizi anladım. Şu sandalyeyi çekin. Ha, çektim. Ve şimdi saçımı topluyorum. Hemen. Bir tarafını topladım ama bu birazcık gevşek oldu. İkinci tarafını, yani birinci tarafını bir kere daha toplayayım.
Şöyle bir daha geçireyim. Evet. Oldu. Artık ikinci saçıma geçebilirim. Hemen şuraları toplayayım. <clears throat> Ay çok kolaymış. Ama bu birazcık yamuk oldu. O yüzden çıkardım. Hemen. Evet. Aa, ama biri yukarıda biri aşağıda oldu. Ben nasıl yaptım bu saçı ya? Neyse. Ay ne oldu bu saça ya? Biri yukarıda biri aşağıda. Çok komik durdu. Heh. Sonunda çıkardım tokayı. Biraz daha tarak lazım. Böyle yamuk oluyor demek ki. Biri yukarıda biri aşağıda yaptım. Nasıl öyle bir şey yapmayı becerebildim ben acaba? Ay. Evet. Şimdi geri ayırıyorum saçlarımı. Saçlarınızı. Hanımefendi. Yamuk ayır- ayrılıyor. Hemen şöyle ayırayım. Şurayı da alayım. Evet, hepsini topladım. Ve şimdi tokaları takabilirim. Evet, burası oldu. Ve şimdi ikinci tarafı. Hemen ikinci tokayı da alıyorum. Aa, bir tane daha turuncu toka bulamadım. Ha, varmış. Bunu da yukarıdan yapalım.
Hemen. Evet. Burayı yaptım. Ve şöyle bağladım. Gene yamuk oldu. Ama hiçbir şey olmaz bence. Yani güzel oldu. Olur ya. Olur olur. Aslında üstte olanı çıkarmalıyım. Üstte de hep üstte oluyor yani, üstte olan. Üstte olan hep üstte oluyor. Anlamadım ya. Anlamadım gitti yani. Arkadaşlar Barbie'nin saçı karıştı. Barbie'nin saçını açabilmek için makas alıyorum. Makasla Barbie'nin saçını açıyorum. Evet, koptu. Son bir kere tarayayım şurayı. Acaba bir tarafını sarı mı yapsam? Neyse turuncu yapayım. Aynı aynı yapayım. Aa, bu niye hep iki, ikide bir yukarıdan oluyor? Bunu aşağıdan yapacağım. Aa, çıktı şöyle yapınca. Gene yukarıdan oldu bu saç. Bu saç yukarı, yukarıda olmak istiyor. Hemen geri takıyorum. Ay çok terledim. Of. Şurayı çıkarayım.
Bu sefer oldu. Sonunda. Ve son bir kez tarayacağım saçını. İkincisini de tarayalım. Evet. Barbie'mizin saçı hazır. Barbie'cim sen şuraya oturmaya gidebilirsin. Tamam. Hemen oturmaya gideyim. Hemen sen paraları bana ver. Ben de e, parayı alıp e, kuaförden gidebilirsin. Tamam. Ça- hemen çantamı alayım. Çantam içinde kaç liraydı? E, yüz yok ya, elli T L, elli T L. Tamam. Alın. Tamam, hemen elli T L'yi aldım. Size eşyalarınızı vereyim. Teşekkür ederim. Rica ederim. E, bu arada şu üstümü yeni almıştım. Neyse, hadi görüşürüz. Ben gideyim artık. Çok kaldım. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.